Toroslar Bələdiyyəsi Qarabağ Zəfərinin birinci ildönümündə Vətən Müharibəsi Tək Millət, İki Dövlət paneli ilə taclandırıldı. otuz ildir erməni işğalındakı torpaqları geri alan Azərbaycanın tarixi hərəkatı zamanı verdiyi mücadilə və qırx dörd gündə gələn zəfərdə qardaş Türkiyə hər zaman yanımızda oldu.
Karabağ Zaferi'nin birinci yıl dönümü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz programımıza hoş geldiniz. Programın başında Türkiye ve Azerbaycan milli marşlarını söylerken duygulandım. Nerelerden geldik? Yaşım kırk altı. Ancak bir tek Azerbaycan bayrağının çok kıymetli olduğu zamanlardan geldik. Azerbaycan'da yaşanan sıkıntıların, dertlerin burada bu kentin sokaklarında protesto edildiği günlerden bugünlere geldik. Allah'a çok şükür. Bu yolda emek veren, can veren, kan veren, ter akıtan tüm kahramanlarımızın, tüm şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları şad olsun. Karabağ şehitlerimizin ruhları şad olsun. Bahtiyar Vahabzade'nin ruhu şad olsun. Bir ananın iki oğlu Türkiye, Azerbaycan diyor. Rahmetlik Şehriyar'ın ruhu şad olsun. İran'da İran şiirinin son yüzyıldaki en büyük şairi olarak anılıyor. Hala da ona yetişen kimse yok. Türkçeyi, Türk dilini İran'da bir bayrak gibi dalgalandıran Şehriyar'ın ruhu şad olsun. Dilde, fikirde, işte birlik diyen Gaspıralı'nın ruhu şad olsun. İşte dilde birlik, fikirde birlik olur mu ki derken dilde de, fikirde de, işte de birlik oldu. Türkiye ve Azerbaycan el ele, gönüllerinde otuz yıldır işgal altında bulunan Karabağ topraklarını özgürlüğüne kavuşturdu çok şükür. Ki bu süreçte, Karabağ sürecinde savaş boyunca, kırk dört gün boyunca desteğini, duasını esirgemeyen milletimizden de Allah razı olsun. Bu hepimizin bayramı. İnşallah beraber daha da güçleneceğiz, büyüyeceğiz. Çocuklarımız daha güzel, daha güçlü bir Türkiye'de, daha güzel, daha güçlü bir Azerbaycan'da yaşayacaklar. Daha güzel, daha güçlü bir Kazakistan'da yaşayacaklar. Çünkü bizim medeniyetimizin en önemli unsuru merhametimizdir, hoşgörümüzdür.
Hep böyle oldu. Bizim milletimiz gittiği yere huzur getirdi, mutluluk getirdi, refah getirdi. Allah'ın izniyle yine öyle olacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'i anmadan olmaz. Kendileri de şu anda Karabağ Zaferi'ni bir programda kutluyorlar. Buradan onlara da selam olsun. Ben sözü uzatmadan hepinize tekrar teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı.
Cesur Azerbaycan askerleri harekete geçti. Tarihlerine şanlı bir zafer daha yazmayı nihai bir amaç edinmişlerdi. Türkiye, Azerbaycan'a olan desteğini her fırsatta duyuruyor.
Silah alanında, silah sanayisinde teknoloji çok gelişti. Ve ne güzel ki bunu geliştiren taraf biziz ve bunu başarıyla sahada uygulayan tərəf də biz olduk. Türkiye ve Azerbaycan bir arada iyirmi birinci yüzyılın yeni silah teknolojisine uyguladı. Biz bir daha dostlarımızı ve düşmanlarımızı tanıdık ve onu unutmayacağız. Çok sayılı kitapları var. İmzası aranan bir isimdir. İmzasına saygı duyulan bir isimdir.
Bugün Azərbaycan xalqları, Azərbaycan türkləri həyatlarının bəlkə də ən böyük bayramını yaşayırlar. Çünki bizim bəxtimizə, qismətimizə də bir zafer günü düşdü. Biz artıq otuz sənə idi ki, məğlubiyyətin baskısını, stresini yaşayırdıq və bütün bunların nasıl sonuçlanacağını heç kəs bilmirdi. Və bu Qarabağ Savaşından sonra biz bu erməni vəhşiliyin göstərməklə bu dünyaya verilən bu mesajın nə qədər yanlış, həqiqətdən uzaq olduğunu görürük və tərəfdarlarımız daha da artır. Bundan sonra inanıram ki, həm Türk insanı, həm Azərbaycan insanı bütün sahələrdə, istər siyasi sahədə, istər ekonomidə, diplomatik fəaliyyətdə bir-birinin yanında olacaq və bu uğuru e, daha da möhkəmləndirəcək.
Böyle bir anlamlı günde bizi panele davet eden belediye başkanımıza ve genel olarak bütün hepinize burada iştirak ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Karabağ'ın tarihini Azerbaycan dışında zaten Mümkün değildir. Ee, Ermeniler var mı? Vardır ama çok az miktarda bir Ermeni vardır. Yalnız Rusya burayı işgal ettikten sonra e, bu Müslüman ve Türk kökenli halkla baş edemeyeceğini anlamaktadır. Özellikle de yanı başında Osmanlı İmparatorluğu vardır veya e, İran var aşağıda, yine köken ve e, din olarak aynı olan e, bir Türkler vardır. O yüzden de e, kendine işbirlikçi bir güç aramaktadır. Ve savaş boyunca Azerbaycan e, bu kardeşliğiyle, Türkiye bu kardeşliğiyle e, bütün Türk dünyasına, Turan dünyasına e, bu işbirliğinin ne kadar verimli olduğunu da göstermiş oldu. Dünya var oldukça bu kardeşlik asla ve asla bitmeyecektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Azerbaycan devlet himni çalarken bir gün bu salonda böyle şeyleri ve Türkiye'nin her tarafında da bugün kutlanan törenlerde olduğu gibi dinleneceğini hayal edemezdim. Ancak şimdi bundan daha fazla büyük şeyleri hayal ediyorum. Başkasının borusunu öttürerek bu coğrafyada varlık bulamayacağını en son harpten anlamış olması gerektiğine de inanıyoruz. Biraz önce hocalarım çok derinlikli olarak siyasi politikayı bir çerçeveye çizdiler. Bir yüzyılda bununla ilgili olarak hayal kurmaktan öte adım atma seçeneğini kendi ruhumuzda barındıracağız kıymetli arkadaşlar. Sayın Başkan'ın yüksek olurları ve güzel iradesiyle ortaya koymuş olduğumuz bu yaklaşımın gelecekte nelere mal olacağını da hep birlikte göreceğimiz bir gün olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ben babam dediğim zaman hala etrafıma bakıyordum. Babasını kaybetmiş birisi olabilir mi etrafında diye. Savaş böyle bir şeydir. Hiç bombanın atılmadığı, hiç mayının patlamadığı bir şehirde yaşasanız bile savaş sizin çocukluğunuzdan en önemli kelimelerden birisi baba kelimesini çıkarabilir.